Merhaba, bugün günlerden çarşamba, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugünkü konular şu şekilde. Ee, uluslararası e, para birimlerin değerlendiren kurumların olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlayan ve bu çalışmaları denetleyebilen bir mekanizmaların kullanıldığına da unutulmaması ve bununla ilgili çalışmalarında denetleyebilme mekanizmasının da ilerleyeme seviyesine göre e, kısırla e, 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 da, daraltılmasına ya da kısıtlamasına enge, e, e, kısıtlama ve engellenmesine bağlı ol, olduğunu da unutulmaması. Bu değerlendiren kurumların içerisinde barındırdığı e, içeriklerin değerlendirme koşullarına göre yapılabilir hale getirilmesi ve bununla ilgili çalışmaların da olumlu yönde ilerlediğine gösteren kısıtlamalar bir önceki ayın içermektedir. Yani bir önceki ayların içermekte olduğu kısıtlama koşullarına göre yapılmakta. E, şimdiki ise e, kısıtlama seviyesi negatif, yani olumlu gidişatın e, olduğunu göstermektedir. Buna göre e, bir önceki ayların kısıtlama döneminde yapılmış olan değerlendirmeler e, para uluslararası para biriminde kaynaklı olduğunu ve bu uluslararası para birimleri de e, kısıtlama seviyesinin oluşturduğu etkiye bağlı. Örneğin belli bir e, uzlaşma seviyesinde seviyesinde bulunması için gerekli e, koşulların yerine getirilmesine olanak sağlamak için bu kısıtlama seviyesini belirleyen e, e, bazı e, terimler ortaya konulmakta ve bu terimlerle birlikte yapılan açıklamaların da olumlu olduğu ve bu açıklamanın e, yani uluslararası e, Uluslararası bir kurumun temsil ettiği değere göre de e, uluslararası bazı şirketlerin oluşturduğu bir mekanizma oluşturulmaktadır. Bu mekanizmanın değerlendirme koşullarına göre güncelleyebilir ya da güncelleme seviyesinin bir önceki ayın ayların e, içerdiği kısıtlama seviyesine gösterilmektedir. Örneğin e, bazı olumlu sorunların giderilmesi için belli bir süre verilmekte. E, bu şekilde değerlendirilebilir hale getirilmektedir. E, örnek olursak e, ticari kısmında beklemeler oluşturduğu beklemelerden dolayı da yani uluslararası ticaretini etki eden beklemelerde görülmektedir. Bir önceki ayların oluşturduğu etkiye etki bu şekildedir. Bununla ilgili bazı kısıtlama seviyesi e, nötr hali halde tutulmasına, yani nötr şekilde ne, ne artı ne eksiye yönlüdür nötr konusunda. Yani stabil halde, e, sağlık terimi olarak da stabil halde e, duran duran seviyesinde olduğunu göstermektedir. Bu uluslararası kurumların e, yapmış olduğu değerlendirmeler doğrultusunda kısıtlamalar e, bazı para birimlerin e, içerdiği sorunlara e, çözüm bulunması için bazı anlaşmalar yapılmakta. Bu anlaşmaları da sürece etki edebilir hale getirilmesi ve bununla ilgili çalışmalarında olumlu olduğunda unutulmaması gerekmektedir. E, gerekli resmi kurumlar tarafından bununla ilgili çalışmalar olumlu yönde kısıtlı, kısıtlamanın seviyesi bu şekilde açıklanabilir. Bununla ilgili çalışmalarda yani gerekli e, yetki resmi sayfalarda bulabilirsiniz. Örnek olursak mesela uluslararası değerlendirme kurumları var. Şeyli, resmi. Bu resmi kurumların içerdiği e, bilgilerde e, düşünce ya da konuya göre değerlendirilebilir olabilir. Yani siyasi, ekonomik giderlerini denetleyebilen ve denetlemek için de bazı açıklamalar da bulunmakta. Uluslararası e, para birimle ilgili bu açıklamaların olumlu yönde ilerlemesine zaman zaman e, iyi, iyi pozitif, e, iyi bir şekilde açıklamasına bağlıdır. Bazen de negatif, olumsuz anlamda açıklamalarda yap, e, ol, olmaktadır. Bununla ilgili çalışmalarında zaman zaman içerisinde çözüm ve çözüm çözümlerle ilgili bilgiler bil, bilgileri içeren açıklamaları da e, resmi kurumlar tarafından yapılmakta. Bununla ilgili bazı e, değerlen, değerlendirme e, yani geçmiş aylarda olmuş olduğu sorunların sorunun çözülmesine yönelik bir sürü e, bilgi kaynakları mevcuttur. Ama tek bir e, ha, araştırma ile birlikte yapılan değerlendirmeler de olumludur. Bununla ilgili çalışmaların etki alanına bağlı olduğu, yani ticari kısmında yapmış olduğu değerlendirmeler oluşturduğu etkiye bağlıdır. Gerekli bütün e, bağ, e, bağlantıları kurulması ve bu, bu, bu bağlantının sürece bağlı olduğu, yani e, resmi kurumlar tarafından açıl açıklamalarda bu şekilde e, olduğunu da unutulmaması, yani süreci e, uluslararası para biriminin e, ilerleme seviyesine ba- bağlıdır. Yani ticari konusunda ilerleme konusunda bağlıdır. Çünkü ticareti etki eden bazı o, olay e, konu dışı e, problemler çıkabilir. Problemlerin çözülmesi için bununla ilgili çalışmaları da değerlendirmeleri de olumlu şekilde ilerlemesine katkı sağlamakta. Ee, bununla ilgili çalışmaları da olumlu yönde ilerlemesi bu şekilde e, bilgilendirme e, sayfaları da mevcut. Bu bilgi e, yani bu konuda içerdiği bilginin e, olumlu olduğu resmi kurumlar tarafından yapılmaktadır. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bugünkü konular özetle şu, şu, şu şekildedir. E, yapılmış olan değerlendir değerlendirmeler bir önceki ayların e, kıs, e, kısıtlama seviyesi bu şekildedir. Kısıtlamanın ötesi, ötesinde e, uluslararası e, değerlendirme e, kurumlarında açıklama yaparken e, cümle hatası ya da cümlenin içerdiği anlamları da mevcuttur. Çünkü uluslararası bazı kurumların içerdiği bilgilerin bir kısmı olumlu, bir kısmı da konuya göre değerlendirme yapılmakta. Örnek olursak mesela bazı olayların içerisinde gerekli açıklamalar zamanında yapıl, yapıldığında olumlu ve konuya göre yapıldıysa da bu şekilde değerlendirme yapılmadığı ve bu değerlendirmelerde olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlayıp sağlamadığını da süreçlere bağlıdır. Süreci tamamladıktan sonra eğer konuysa, yani konu dışı içerdiği bilgileri içerdiği bilgilerin güncellenmesi, yani revize edilmesi doğru bir işaret ortaya konulmakta. Bu şekilde değerlendirmeler de olumludur. Bununla ilgili değerlendirme notları da negatif ya da pozitif yönlü, nötr. Geçen aylardaki durum bu şekilde. Yani pozitif ya da negatif olduğuna gösteren ve nötr halde gösteren bir bir, bir, bir değerlendirme yani değerlendirme notu mevcuttur, mevcuttu ve bu değerlendirmeler değerlendirmeler resmi kurumlar tarafından yapılmış olan değerlendirmelerin gidişatı ticari alanlardaki bazı bilgi e, akışı ile ilgili sık, e, bilgi ile ilgili değerlendirmeler oluşturduğu konuya göre yapılmakta. Bu şekilde değerlendirmeler olumlu şekilde kısıtlama seviyesi uluslararası bir e, para biriminin kullanımı kullanılma süresine bağlı. Yani kullandığı süre zarfında oluşturduğu etkiye bağlıdır. Bununla ilgili görüşleri de e, zamanla para birimlerin e, şirketler tarafından değerlendirilmesi ve bununla ilgili e, resmi kurumlardan da bilgi içermekte. Bilginin içerdiği açıklamalara bağlıdır. Yani dura, duraklama dönemi ya da duraklamadan dolayı da bekleme süreci, süresinde mevcuttur. Yani bir önceki aylarda boş bu bu şekilde olmakta. Yani ne bir sürü açıklamaların içerisinde yapılan e, cümle hataları, yanlış bir anlam taşıması, yanlış bir e, anlamının da getirdiği sonuca, sonuca bağlıdır. Bu, bu şekilde e, res, resmi kurumlarda da düzeltim, düzeltme işlemi yapılmaktadır. Bu düzeltme işlemi zaman zaman değerlendirmeler olumlu, bazen de konuya göre e, yanlış bilgi, e, bilgilerin içerdiğini ve yanlış bir düşünce ortaya çıktığında bildirilmesi doğrudur. Bu bildirimlerin olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Bu bildirimlerin içerdiği, yani içerdiği bilgilerin içerdiği, yani yazının içerdiği bildirimlerde olumlu yönde ilerlemesine katkı sağla-, sağlamaktadır. Bu şekilde değerlendirilebilir hale getirilmekte. Bugünkü konu böyle özetle. Beğendiğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar. Ya Allah, bismillah. <clears throat>